Merhabalar, TAV Hızlı Bakış'a hoş geldiniz. Konuğumuz TAV araştırmacısı Ahmet Arda Şensoy. İngiltere'de 2 Mayıs'ta gerçekleşen yerel seçimlerin İngiltere siyaseti açısından önemli sonuçlar doğurması bekleniyor. Bu kapsamda Sayın Şensoy'a birkaç soru yöneltmek istiyorum. İlk olarak İngiltere'de yerel seçim sonuçları neler gösterdi?
Şimdiye kadar açıklanan sonuçlarla aslında İşçi Partisi belediye meclis üyelerinin 9'a yükseltti. Muhafazakar Parti de 433 sandalye kaybetti ve 463 sandalyesi olmuş oldu. Ve bu kaybettiği sandalyelerden bir kısmı da işte liberal demokratlara ve bağımsızlara ve Yeşiller gibi partilere de geçti. Seçim öncesi tahminlerde Muhafazakar Parti'nin aslında 500'den fazla sandalye kaybetmesi bekleniyordu ve bunun da bir hezimet anlamına geleceği söyleniyordu. Aslında buna yakın bir kayıp olsa da buna yakın bir kayıp olduğu için aslında Muhafazakar Parti'nin bir seçimin en büyük kaybedeni olduğunu söyleyebiliriz. Diğer yandan yerel seçimlerle aynı gün Blackpool şehrinde de bir ara milletvekilliği ara seçimi oldu. Orada da yine Muhafazakar Parti liderliği İşçi Partisi'ne kaybetti. Ya öyle ki bir önceki seçime göre %32 oy kaybı yaşandı ve bu da aslında önümüzdeki genel seçimler hakkında ciddi bir işaret olarak okunan bir durumdu. Yerel seçim sonuçlarını aslında kısa böyle tek bir cümleyle özetlemek gerekirse seçmen aslında Muhafazakar Parti aleyhine oy verdi. İşçi Parti lehine değil aslında bu oy verme şekli. Bazı bölgelerde İşçi Parti bu oyları topladığı beklendiği gibi evet, ancak İşçi Parti'nin de seçmeni pozitif anlamda bir etkilemekten uzak bir performans sergilediği söylenebilir. Muhafazakar Parti'nin de işte en son seçim sürecinde verdiği sözleri tutamaması, işte pandemi ve Brexit'in etkileri ve özellikle ekonomik etkilerinin ciddi zararlar vermesi, hükümetin de aslında bunu engelleyememesi bu hoşnutsuzluğun sebeplerindendi. İşçi Parti ise dediğim gibi Muhafazakar Parti'nin kaybettiği kesin olan bir seçimde ortada duran oyları toplamayı hedefliyordu. Bunun üzerine bir strateji kurmuştu. Her ne kadar oylarını bu arada arttırmış olsa da Müslüman nüfusun yoğun olduğu yerlerde oy kaybetmesi de ciddi bir işaret olarak okunabilir. Bu da İşçi Partisi lideri Keir Starmer'ın İsrail'in işte Gazze'deki katliamlarına destek vermesi ve hatta işte bir ateşkes çağrısında bulunmaktan bile kaçınmasına bir tepki olarak okunabilir. Bazı bölgelerde, Müslüman yoğunluklu bölgelerde İşçi Partisi'nin %10'a yakın bir oy kaybı bulunuyor. Bence bu önemli bir durum. Bir de Reform UK Partisi var. Bu 2018'de Brexit Partisi ismiyle kurulmuştu. Daha sonra 2020'de ismini Reform UK Partisi diye değiştirmişti. Ve 2019 seçimlerinde aslında ciddi bir başarı göstermemişti. Ancak bu son seçimde Muhafazakar Parti'den bu hoşnutsuzluktan faydalandıkları da ortaya çıktı. Önümüzdeki süreçte de İşçi Partisi'ne karşı Muhafazakar Parti ile bir aslında ana muhalefet olma yarışı verecek gibi görünüyor. Genel olarak bunları söyleyebiliriz.
Çok teşekkürler. Peki ikinci olarak şunu sormak isterim. Yerel seçim sonuçlarının ulusal siyasete etkilerinin nasıl olması beklenebilir?
Dediğimiz gibi aslında yerel seçim sonuçları önümüzdeki yıl yapılacak genel seçimler için önemli bir işaret oldu. Blackpool seçimleri de bunu gösteriyordu. Genel seçimleri aslında İşçi Partisi'nin kazanacağına kesin gözüyle bakılıyor, öyle tahmin ediliyor. Ve dediğim gibi Blackpool seçimi Muhafazakar Parti'deki o devasa oy kaybını gösterdi. Yani genel seçimlerde de bu düşüşün devam etmesi bekleniyor. Ve özellikle işte mevcut Başbakan Sunak'ın son dönemde çıkardığı işte düzensiz göçmenleri Ruanda'ya gönderme planı veya işte kamu harcamalarını kısma sözünün oylara çok da pozitif bir etkisi olmadığı ve o Muhafazakar Parti'deki düşüşü engelleyemediği görüldü. Ancak İşçi Partisi'nin de Müslüman nüfustan da oy kaybettiğini söylemiştik. Bu da işte dediğim gibi yine İsrail'in Gazze'deki katliamlarına net bir karşı duruş olmamasından kaynaklanıyor. Bunun genel seçimde de devam etmesini bekleyebiliriz. İşçi Partisi lideri Starmer'ın da işte seçim sonuçlarının Sunak'a ciddi bir mesaj olduğunu ve aslında bir erken seçim kararı alınması gerektiğini söylemesi de önemliydi. Normalde Ocak ayında yapılacak seçimler, ancak bu yaz bir erken seçim olma ihtimali de şu an konuşulan gündemlerden biri.
Yine bununla bağlantılı olarak son olarak şunu sormak isterim. Seçim sonuçlarının Başbakan Sunak'ın geleceğine dair etkisi nasıl olabilir?
Yani aslında dediğim gibi zaten kaybetmesi beklenen bir seçimdi Muhafazakar Parti'nin ve Muhafazakar Parti için ve Sunak için de aslında kötünün iyisi bir durum oldu diyebiliriz. Beklendiği kadar kaybettiler en azından. Dolayısıyla böyle bir sonuç çıkarılabilir. Daha fazlası olsaydı Sunak yönetimi için de çok ciddi bir baskı olacaktı. Bu bekleniyordu. Ancak beklendiği kadar kaybetmeleri ve İşçi Partisi'nin de görece küçük noktalarda kaybedilen tüm oyları toplayamamış olması Sunak için şimdilik bir yaşam alanı açtı gibi görünüyor. Yani yine de parti içi muhalefetin işte seçime Sunak liderliğinde girmeme isteğiyle belki bir şeyler yapmaya çalışması beklenebilir. Bu noktada işte geçmişte başbakanlık yapmış Boris Johnson gibi isimler veya Liz Truss gibi isimler ön plana çıkacaktır. Ancak genel seçimlerde de dediğim gibi kaybetmesine kesin gözüyle bakılan bir ortamda bu isimlerin de öne çıkıp liderliği alması ve kaybın maliyetini üzerine alması da çok beklenmemeli bence. Yani kısacası İngiliz siyasetindeki o güçlü, karizmatik lider eksikliği bir noktada devam ediyor. Parti fark etmeksizin halkı politikalarına ikna edip peşinden sürükleyecek bir figür şu an şimdilik yok. Brexit ve pandeminin etkisiyle ekonomik sıkıntılar yaşayan bir ülkede bu şartlarda toparlanması için de aslında bu noktada bir fırsat penceresi pek görünmüyor diyebilirim. Genel olarak benim söyleyebileceklerim bu kadar.
TAV Hızlı Bakış'ta konuğumuz TAV araştırmacısı Ahmet Arda Şensoy'du. Kendisine değerlendirmeleri için çok teşekkür ederiz.